Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz kalp çarpıntısı hangi hastalıkların habercisidir? Kaynak Memorial Sağlık Grubu. Kalp çarpıntıları genellikle anlık olarak ortaya çıkıp belli bir süre sonra kendiliğinden geçtiği için çoğu zaman altta yatan ana neden ve tedavisi göz ardı edilir. İnsanlarda normal kalp atım hızı dakikada altmış yüz atım arasında olup taşikardi, dakikadaki kalp atım hızının yüzün üzerine çıkması olarak ifade edilir. Kalp hızının dakikada altmış atımın altında olması ise bradikardi olarak tanımlanır. Taşikardiler teorik olarak her yaş grubunda görülebilir. Ancak sebebi bilinmeyen taşikardiler özellikle genç yaş grubunda daha sık ortaya çıkar. Taşikardilerin kalp çarpıntıları çoğunlukla genellikle altta yatan neden patolojik bir tabloya bağlı olabileceği gibi fizyolojik durumlara da bağlı olabilir. Memorial Diyarbakır Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden uzman doktor Ahmet Taş, taşikardi ve merak edilenler hakkında bilgi verdi. Taşikardinin nedenlerine dikkat. Kalp çarpıntısı yani taşikardide fizyolojik nedenler gebelik, fiziksel egzersiz, cinsel birliktelik, sevinç, korku, üzüntü ve stres gibi duygusal durumlarla ilişkilidir. Patolojik nedenler ise ateş, anemi, kansızlık, enfeksiyonlar, kanserler, kalp krizi, kalp kapak hastalıkları, perikardit, kalp zarı iltihabı, perikard tamponadı, kalbin etrafında ani ve hızlı fazla miktarda sıvı birikimi, doğumsal anomali, doğumsal kalp hastalıkları, kan şekeri anomalileri. Vücutta ani ve hızlı kan kaybı ile sonuçlanan durumlar, şok, yanık kazalar vesaire, anksiyete ve panik atak durumları, bazı hormonal bozukluklar, bazı ilaçlar, sigara, amfetamin ve kokain gibi bağımlılık yapan maddeler, fazla kafein ve alkol alımı sayılabilir. Taşikardilerin önemli bir kısmında ise altta yatan fizyolojik veya patolojik bir neden bulunmaz ve bu hastalarda taşikardiye sebep olan durum çoğunlukla bir ritim bozukluğu tablosudur. Tedavi için vakit kaybetmeyin. Taşikardi olan hastalarda en sık rastlanan belirti çarpıntıdır. Ancak bunun dışında hastada nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk, iğneleyici tarzda göğüs ağrıları ve altta yatan hastalığa bağlı belirti ve bulgular, kalp krizi hastasında şiddetli göğüs ağrısı, enfeksiyon olan hastada ateş, kanser hastasında yaygın ağrılar ortaya çıkabilir. Taşikardiye sebep olacak stres faktörlerinden kaçınmak, taşikardi tedavisinin en önemli basamağını oluşturur.
Sigaranın bırakılması, alkol ve kafein içeren içeceklerden kaçınılması, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımının terk edilmesi ve bu konuda gerekirse tıbbi destek tedavisi alınması, kişinin ruh sağlığını bozacak stres faktörlerinden uzaklaşması, taşikardi ataklarını önemli ölçüde azaltacak yaşam tarzı değişiklikleri ve faaliyetleri içerir. Taşikardilerin çoğunda sebep altta yatan bir hastalık olduğu için genel tedavi stratejisi altta yatan nedenin düzeltilmesidir. Örneğin anemisi olan hastada kan takviyesi ve demir, B on iki, folik asit gibi gerekli ilaç tedavilerinin verilmesi, enfeksiyonu ve ateşi olan hastada enfeksiyonun düzeltilmesi, ateşin düşürülmesi, kalp krizi hastasında kalp anjiyosu ile tıkalı damarın açılması, kalp kapak hastalığı olan hastada kapağın ameliyat veya diğer uygun tedavi yöntemleriyle düzeltilmesi, kanser hastasında kanserli dokuya yönelik tedavinin verilmesi, ameliyat, radyoterapi, kemoterapi gibi, stres, anksiyete ve panik atak varsa psikiyatrik değerlendirme yapılması gerekli olabilir. Bu hastalarda her ne kadar altta yatan nedene yönelik tedavi verilmesi önerilse de hem hastada çarpıntı şikayeti varsa hastanın şikayetlerini azaltmak ve hem de devam eden taşikardi dışı tedavi sürecine katkı sağlamak amacıyla kalp hızını düşüren bir takım ilaç tedavileri verilebilir. Ana neden ortadan kaldırılmazsa hayatı kısıtlayabilir. Kalp çarpıntılarının süreklilikle devam etmesi kişinin sağlığını bozabileceği gibi yaşam konforunu da olumsuz etkiler. Altta yatan herhangi bir sebep yoksa ve taşikardinin nedeni olarak ritim bozuklukları olduğu kanıtlanmışsa bu durumda ilk olarak kalp hızını düşüren ilaç tedavileri verilir. İlaç tedavileri ile hız kontrolü sağlanamaması veya şikayetlerin ortadan kaldırılamaması durumunda ise E P S ablasyon adı verilen bazı girişimsel tedavi yöntemleriyle taşikardiye sebep olan ritim bozuklukları ortadan kaldırılır. Taşikardi hastası altta yatan neden düzeltildikten sonra her türlü sporu yapabilir. Hastada taşikardi yapan neden önemsiz bir durumsa çoğunlukla spor yapmaya engel olmaz ve hastada ciddi şikayetlere neden olmadığı sürece hastanın spor yapması engellenmez. Taşikardinin kendisi her ne kadar gebeliğe engel bir durum olmasa da gebeliğin kendisi de taşikardi yapabilen veya var olan taşikardi tablosunu daha da ilerleten bir durum olduğundan gebelik planlayan hastanın gebelikten önce taşikardisi varsa düzeltilmesi önerilir. Gebelik planlayan bir kadında taşikardiye sebep olan bir aritmi varsa bunun ilaç tedavisi veya ablasyon tedavisi ile gebelikten önce tedavi edilmesi sağlıklı ve sorunsuz bir gebelik için önerilir.